Tepecik Mahallesi'nde siyaset meydanına doğru gidiyoruz şu anda. Seçim...
Gir gir.
Tepecik Mahallesi'nden seçime doğru programına hoş geldiniz. Şimdi karşımızda C H P Başkanımız sevgili Baykal var. Bakalım Baykal'ın vaatleri nelermiş.
Evet, e, sizlere çok teşekkür ediyorum bu programı yaptığınız için ve şurada beş büyük evi meydana getirdiğiniz için sizlere. <laughs>
Tepecik Mahallesi'nden den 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 C H P P P P sevgili
Vallahi çok güzel abi.
Çok güzel abi.
Eski.
O beğendi. Abi herkes fikir atlar.
Ya siktir git ya. Devam devam, çek çek çek.
Oh.
Hadi gel.
Ver abi.
Çaylar şimdi açayım hepsini gel.
Selülitleri çözeceğim.
Tamam. Her şey Türkiye için. Teoman'ı dine yola döndüreceğim. Teoman'ı din yoluna döndüreceğim. Vereceğim takkeyi kılsın namazı.
Bahçeli Bey, Bülent'ten...
Bülent gözüküyor mu?
Vallahi çantayı vuracağım ona. Billahi vuracağım ona.
Hadi bak.
Tepecik Mahallesi'nden seçime doğru programına hoş geldiniz. Beş büyük başkan adayımız burada. Bir tane başbakanımız da şu anda. Kendisi de burada. <laughs> Arif sokacağım ağzına ya.
Vallahi birader.
O benim erken
Ee, evet Recai Kutan'a dönelim. Ee, yalnız unuttuğum bir şey var C H P Başkanı Baykal hakkında.
Son beş
Evet Baykal.
Son beş yılın açıklamasını yaptım.
Siz e, sözünüzü...
Bakın dayanamıyorum artık.
Güven güven.
Tamam, kes!
Her şey burada. O diyor mazot diye olacak, o
Hayır abi.
Abi bir kişi kim osurdu?
diyor oklar gidecek.
Kim osurdu?
Bana atacaksın. Dayanamıyorum artık. Ben başkan olacağım.
Alayım abi.
Namazımdan geldim programa, namazımdan.
Tayyip diyeceğim ama başta.
Günümüzün nereden baksa haftanın beş günü magazinsel olarak yaşıyoruz ve e, çoğu gün magazin olmadan yaşayamıyoruz ve magazin e, Hülya Avşar'la Petek Cüncü e, Hülya Avşar'la Petek Cüncü.
Evet. Peki M H P Başkanımız sevgili Bahçeli ne konularda düşünüyor?
Ben de ben de Gülben Ergen, Hande Yener çiftini artık ha?
Magazinsel programlar.
Ne?
Demet'e kalır. Demet'e kalır.
Bahçeli neler düşünüyor?
Ben düşünüyorum, vallahi billahi düşünüyorum ama bulamıyorum.
Yok oldu.
Yok. Yok, gelmiyor. Gitsen buyurun size konu söz. <laughs>